Arsin Belediyesi'nden, Karadeniz'den bir e, haber okuyalım. Bu da e, hakikaten ilginç, geçen haftanın e, ilginç haberlerinden bir tanesiydi. Çocuğuna Temel adını ver, altını al şeklinde. Arsin Belediye Meclisi e, Karadeniz bölgesinde geçmişte çok tercih edildiği için e, simgeleşen ancak son dönemlerde unutulmaya yüz tutan Temel, Dursun, İdris ile Fadime isimlerinin yaygınlaşması amacıyla bu kararı almış. Karara göre Arsin Belediyesi sınırları içinde ikamet edip doğacak çocuklarına ilk ya da ikinci isim olarak Temel, İdris, Dursun ya da Fadime adı verilen e, veren ailelere bir adet Cumhuriyet altını hediye edilecekmiş. iki bin on birde Trabzon'da dünyaya gelen çocukların hiçbirine Karadeniz kültürü, kültürüyle simgeleşen Temel ile Fadime ismi verilmediği belirlenmiş. Bunun üzerine bunun üzerine böyle bir karar alınmış.
Başkan haklı o zaman.
iki bin bir iki bin yedi arasında da sadece Türkiye'de on ailenin bebeğine Temel ismi koyduğu Türkiye'de e, görülmüş. Temel ile Fadime'nin sadece fıkralarda kalmasını istemedikleri için de böyle bir karar aldıklarını ifade etmiş. Yani Sayın Başkan haklı da e, Karadeniz'de ağırlıklı Temel, Fadime, e,
Şimdi bölgeyle bağdaşlaşmış isimler.
başka bölgeye
Başkanım bence e, tabii bir sınır koyacaktır. İlk ona, ilk otuza, ilk yüze diye ama
Maraş tarafında Ökkeş derler çok fazla. Hatta bir otobüsü e, öyle bir anlatırlar.
Ökkeş hakkında da çok fıkra yok şimdi. Temel hakkında fıkra var.
Yok yani ama ben ben duydum işte bir otobüsteki vatandaşlar indirmişler, Ökkeşler binsin demişler, kimse bilmemiş gibi filan <laughs> anlatırlar. O kadar çok değil ama.
Benim düşündüğüm üç yüz, üç yüz olup üçüne de Temel korsa yine üç çeyreğe verecek mi başkan acaba?
Karşılaştığım o kadar çok değil gerçi de. Üç çeyrek değil. Cumhuriyet altını deniyor burada.
Cumhuriyet altını biraz e, bütçeyi sarsar gibi.
Yani Arsin Belediyesi'nin bütçesi de müsaittir belki.
E kaça kadar onu söylese?
Yani Sayın
Şimdi üç yüz oldu. Üçüne de temel bir, temel iki, temel üç koydu. Ne yapacak?
Sayın Başkan ya te, ille de Temel koymasını Dursun koyacak diğerine.
Biri kız olursa Fadime.
He, Fadime.
O zaman bir batımda iki erkek bir kız, Temel Dursun, Fadime üç.
Ya İdris de var canım. Yani İdris de olabilir.
İdris o zor biraz. Dörtte dört zor.
Yani Sayın Başbakan üç çocuk demiyor mu?
Ama nereye kadar şimdi?
Hangi seneye kadar, öyle mi?
E yani şimdi altını dersek işte üç ay boyunca derse neyi yetiştirecek vatandaş? Yaptığı yapacağı bir tane o da denk gelirse. Ama önümüzdeki üç yıla yayarsa o zaman üç altın garanti cepte yani. Hiç değil olimpiyatlarda falan alamıyoruz ama deriz ki Karadeniz'de işte ilk üçte üç altına girdik.
Sayın bu yani bir kültürün korunmasına yönelik niye Arsin Belediyesi böyle bir karar almıştır da Trabzon'un işte topyekün Trabzon Belediyesi, <laughs> Trabzon Belediyesi
Yaygınlaşacaktır bu. Altın devam ederse yaygınlaşır. Ben öyle düşüneyim.
çalışmadır. Evet, Sayın e, Arsin Belediye Başkanı şu an telefon attığımızda Erdem Şen. Sayın Başkan, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ee, efendim e, sizinle ilgili haberi şimdi değerlendirdik, değerlendirmeye çalıştık daha doğrusu ama bu süreçte bu haberin çıkışından sonraki geçen e, çok da fazla e, zaman geçmedi ama süreçte hiçbir vatandaşımız, hiçbir Arsinli veya Trabzonlu gelip de e, evet başkan biz çocuğumuza şu ismi koyduk işte bu da nüfus cüzdanı dedi mi?
İyi yayınlar.
Yani bu haber yerine ulaştı mı öyle diyelim.
Bir çocuk dokuz ayda oluyor. Dolayısıyla <laughs> yani bunun için bir süre gerektiğini düşünüyorum.
Ya elbette de yani dokuz ayın sonuna gelmiş çocuklar şeyde vardır, ailelerde vardır herhalde.
Bugün bir haber, bugün, bugün bir, bugün bir, abi, bugün bir haber geldi. Bir vatandaş çocuğuna İdris ismini koyacakmış. Yarın büyük ihtimal onun teyidini alacağız.
Evet.
Onun haricinde böyle bir şey şu ana kadar gelmedi ama yurdun dört bir tarafında bir, bir rüzgar estirdiği kesin.
Peki sadece Arsin'de mi bu e, almış olduğunuz karar geçerli? Arsin dışındaki Arsinliler veya Arsin dışındaki Karadenizliler için de e, bu altın uygulaması olur mu? Ona da bütçe dayanmaz herhalde.
<laughs> Bana da öyle geliyor. Biz o yüzden yalnızca Arsin Belediye sınırlarında ikamet edenler için bunu şey yaptık ama ikametini Arsin'e aldırırsa neden olmasın?
Sayın Başkan <laughs> çok güzel. Sayın Başkan, e, Arsin'in nüfusu kaç?
Arsin Belediye sınırı on bir bin.
Evet.
Belediye nüfusu.
İfade e, yanlış değildi değil mi? iki bin on birde tüm Trabzon'da e, Temel isminde yok.
Bizim araştırdığımız kadarıyla yok. Yani bizim soruşturduğumuz kadarıyla yok.
Dursun, Fadime e, veya İdris'te mi yok? Fadime sanki daha çok yani sadece Karadeniz'de değil, e, Anadolu'da da kullanılan isimlerden biriydi.
Biz bulamadık.
Belki bugünlerde de konuluyor gibi geliyor bana ama bilmiyorum tabii. Yani sizin bölgede
Şüphesiz ama bizim açımızdan temel Fadimesiz, Fadime temelsiz olmuyor. Dolayısıyla ikisi birbirini tamamlayan bir isim olarak düşündük. Temeli birazcık fazla hırpaladık galiba.
evet.
Dolayısıyla temelden insanlar vazgeçti ama Temel son derece nüktedan, son derece esprili ve son derece zeki bir insan. Türkiye'nin temelinde var.
Evet.
Dolayısıyla biz yalnızca bir teşvik yapalım dedik. Tekrardan insanların gönüllerine bu ismi koyalım istedik.